Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir orduyla date'e gidiyoruz. Evet, size şimdi onları tanıtıyorum. İremcim.
Merhaba.
Evet. Kendinizi tanıtır mısınız? Kendinizi tanıtır mısınız?
Hazırlıksız yakalandım.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Ay ne oluyor? Ben Meryem, merhabalar.
Kendinizi... Evet. Betül'cüm. Evet. Nurden'cim lütfen yani çok hiç olmuyor böyle. <laughs> Kameralara poz keser misiniz lütfen? Bir selam der misiniz?
Lütfen rica ediyorum.
Bir selam ver. Evet.
Bu kadar.
Bu kadardı. Evet, şimdi biz nereye gidiyorduk? Yalı Kafe mi dediniz? Evet, oraya gidiyormuşuz. Hiçbir fikrim yok benim. Gidince öğreneceğiz. Yola devam ederim herhalde. Şimdi İrem bizi indirdi.
Alo merhaba.
Yanlış yerde tabii ki de. Geldiğimiz gibi geri gidiyoruz. Ama neyse ki sahil yolundan gidecekmişiz. Çok büyük bir artı bu arada. Sahil sonuçta yani. Ay bir şey değil mi arkadaşlar? Çok güzel değil mi ama ya? Nasıl şu manzara şimdi çok güzel değil mi? Evet. Bisiklet yolu. <laughs> Normal şartlarda bölünmesi gerekiyor anlaşılan.
Böldüm.
Yemek kaşığıyla da tatlı yiyoruz yani. <laughs> Gördüm bu arada, Allah razı olsun.
Ben var ya benim TikTok hesabına girdim. Ondan sonra YouTube'unu beğendim, videonu beğendim.
<laughs>
Hakikaten TikTok'ta çok videosu varmış ya.
Evet.
Ya ذكر مشارون داود سليمان يونس إلى سنة زلكل عشرة محمد سنة.
Gördüm, bir baktım şey ya, benim TikTok'ta full dolu böyle şey var, şey var, şey var. Kendini tanıtır mısın lütfen? Selam ver.
Selam. Ben Şevval.
Evet arkadaşlar, Instagram'ını şu kısma koyuyorum. Nerede? Şu kısma koyuyorum.
Hiç böyle şeylere alışık değilim.
Yazın. Arkadaşlar ben şu an neler görüyorum böyle. Bu çocuk, bu da annesi. Her konuda bu arada. Arkadaşlar şimdi oturuyoruz. Size Onur konuğumuzun iki x'ini gösteriyorum. Şevval buraya gel. Artık bundan sonraki birçok videomuzda Şevval bize yardımcı olacak. Onunla çok güzel içerikler yapacağız ve ona çok güzel editler yapacağım. Şevval ondan sonra bir her yerden engelleyecek. <laughs>
Belki.
Belki <laughs> kendinden emin yalnız.
Ya belki öyle şeyler olur ama olacağını sanmıyorum. Ben çok takılmıyorum böyle şeylere.
Aynen, dedi ki ben dedi videolar çekmeyi seviyorum falan dedi. Ben dedim ki hemen gel dedim. Zaten bana da içerik lazım biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Günümüz güzel geçiyor bu arada. Şevval sonradan geldi. Bir saat sonra falan.
Ben geldim şimdi böyle geçiyor.
Evet. <laughs> Evet. Başka şey söyleyemiyoruz yoksa. Ondan sonra işte buradan sonra nereye gidecektik?
Yemek yiyeceğiz herhalde. Ben yemek yemek istiyorum aslında ama o da yemek yemek istiyor ama bizim dışımızda kimse yemek yemek istemiyor.
Okey diyorlar. Ben de yemek yemek istiyorum. Evet, çünkü ben çok açım. Bir de İrem istiyor yemek yemeyi ama o da birazcık kararsız.
İstiyormuş.
Evet ama kendisi sonra diyor ki oturduğumuz yerde patates kızartması yiyelim, okey oynayacağız falan diyor.
Patates kızartması yemeyelim ya.
Ben de diyorum ki patates kızartmasına o kadar çok para vermeyelim. Çok bir para değil ama bence ona para vermek yerine diyorum ki
Onun yerine beş yüz liraya yemek yiyelim. <laughs> Daha iyi.
işte evet işte o yüzden diyorum ki normal yemek yiyelim.
En azından karnımız doysun. Bir şey diyeyim mi? Kesinlikle böyle olacak. Görürsün.
E şimdi burada neydi senin söylediğin yerin adı? Yancı. Yancıymış. Oraya gidip okey oynayalım diyorlar. Bir de diyorlar ki hemen yemek yemeyelim. Akşama doğru acıkmayalım diye.
Ama zaten saat on üç elli bir.
Evet.
Yani iki.
Biz şimdi buradan kalktık, oraya gittik.
Acıkmaz. Zaten yemek yemeyi seçeceğimiz yere kadar saat üç buçuk olur.
Oturduk, bir şey yaptık. <laughs> Evet
Oturana kadar.
Bence de ilk önce yemek sonra okey daha mantıklı olmaz.
olabilir.
Zaten onu yaptık, okey oynadık falan derken saat altı olur.
Olabilir aslında.
Oradan da öbür evlerine mi gideceğiz?
Kızlar da gelecek. Karar verelim. Ona göre şey yapalım.
Aynen. Şimdi karar veremeyeceğiz ama.
Yemek yemek. Bir de daha ödeme.
Kalkıyoruz.
Ne kadar var?
Biraz söyle, burada keseceğim.
Neyi söyleyeceğim?
Şevval.
Şevval.
Sırtık değil. Evet. Hayır, adını biliyorum, o kadar da değil abartma yani.
Neyi ne söyleyeceksin?
Şey, sırtık değil, ev kızı.
He. Ev kızı, ev kızı, sütük değil, ev kızı.
Evet. Bir tane edit geliyor şu anda. İrem yine bıt bıt konuşuyor. İrem ne konuşuyorsun ya iki saattir?
Bize konuşmuyor ki bu kadar.
Kafamızı ağrıttın burada. Ne konuşuyorsun yine ya?
Hikaye.
Bize niye anlatmıyorsun şu anda peki?
Ama değil mi arkadaşlar?
Niye kendimi dışlanmış gibi hissettiriyorsun bana?
Saçmalama, manyak mısın?
Drama yapmaz mısın lütfen?
Yaparım.
Lütfen drama yapmaz mısın?
Yapacağım. Yapacağım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim. <laughs> Of ya, yürüyoruz şu anda.
Ay ağzıma girdi. <laughs> Birazcık bunu soğutuyorum.
<laughs>
Bir de e, şehirlerine deniz olmayan insanlar için denizi gösterir misin birazcık?
Yürüyoruz şimdi. Evet ama bir şey diyeceğim. Buradan kamerayı nasıl değiş çevireceğim?
Özensinler.
Çeviremiyorum.
Çevirmiyorsun, kapatıp açacaksın.
Evet. Ablanın azmini takdir ediyorum. Helal olsun valla.
Uyutuyor. Deniz karşısında uyuyor çocuk, farkında mısın?
Abi bir şey diyeyim mi? Ne kadar güzel görünüyor.
Sınıfsal bir fark.
Gerçekten.
Denize karşı uyuyor mesela şu an.
Hiç hiç uyumadım ben mesela. Siz uyudunuz mu?
Ben de uyumadım. Çok sınıfsaldır mesela.
Bence de sınıfsaldır yani.
Arkadaşlar beni dışlıyorlar. Bu arada herkes şey ben çekil çukur falan diyor.
Bak böyle yap bak. Beni Fatmacığım. Fatma mıydı? <laughs>
Bu kıza bir bak.
Canım bakar mısın? Bak şimdi böyle dur, tamam mı? Bak böyle. Böyle durabilirsin. Şu bacak biraz önde kalabilir, tamam mı? Evet. Aynen öyle, mükemmelsin.
Şu an gayet güzel çıkıyor yandan.
Evet.
O da bak artık
Daha ay.
Deniz gören masum köylü. Ay. Ay. Üstüne geldi. Evet tamam, bu kadar şımarıklık yeter. <laughs>
Yeni bir vlog, yeni bir şeyden, videodan devam şu anda. Stimol'e gidiyoruz.
Hala bir şey
Stimol'e gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz zannediyorsam. İnşallah. Betül sen de yiyor musun?
Bakacağız.
Sen?
Ben kesinlikle yiyeceğim.
Ben de.
Abi yiyek ya. Yemek, yemek.
Abi yemek yemek.
Şimdi yemezsem akşam
Koca bir nimet yani.
İmandan gelir ya.
acıkacağım.
Evet.
Yemek bir de hiçbir şey yok yemek için.
Kuşlar, gelin oğlum. Kuşlar.
A V M'deyiz. Bazıları şu an biri telefoncuya girdi, biri sinema bakıyor. Ya biz yemek yiyeceğiz falan. Herkes çok ayrı.
Bir şey söyleyeyim mi? Samsunspor'un şeyi çok güzel. Ee,
Ne alaka? Samsunspor'un şeyini mi yapıyoruz? Reklamını mı yapıyoruz?
ama çok güzel. Mavi olan var ya.
Ne o ya?
Mavi bir tane yeni çıktı ya, Deniz Atatürk'ün gölleri var.
Hiç görmedim bu arada.
Gel bakalım.
Nerede?
Var ya hani Samsunluyum diye değil ama gerçekten normal şey olsam da alırdım.
Ha.
Şu an gözükmüyor ama.
Şu an her yerde Samsunspor'un şeyi olduğu için Samsunspor şeyine bakacak. Ama burada yok bence. Ne? Nerede lan?
Gel şuraya. Var diyorum. Var.
Bir dakika çeviriyorum hemen. Bunlardan mı bahsediyorsun?
Evet. Çok güzel. Samsunluyum diye değil mi? Gerçekten güzel.
Yani. Oturduk şu anda bekliyoruz. E, Popeyes yiyoruz tabii ki de. Evet. Ben dedim ki belki farklı bir şey yeriz falan. Kamerayı da koyamıyorum. Çünkü ben
Tamam.
Ama yine Popeyes.
aynen ben sürekli buraya geldiğimde
Yemeyeceğim diyorum ben.
aynen. Hatta ilk başta ne dedim? Burger tarzı bir şey olmasın dedim. Geldiğim yer yine Popeyes tabii ki de.
Beni de bunlar şey.
Ya müthiş ikna yeteneğimi kullanarak tabii ki de e, İrem'i de ikna ettim.
Ya çünkü çok mantıklı bir şey, şey yok burada.
Kameram da mükemmel.
Ben de seni ikna ettim ve böylece
Aynen. Zaten her şeyin başı beni ikna etti yani. Bekliyoruz şimdi. Sonra şeye gideceğiz. Terasa gideceğiz. Diğerleri orada. Buradan çıktıktan sonra ne yapacağız biz?
gideceğiz direkt herhalde çünkü
Aynen tanışmaya.
Ne?
vakit
Ama çok erken değil mi? Saat daha.
Burada takılırız.
otururuz bayağı da.
İki saat var.
Saat dört mü şu an?
Üç.
Üç saat var.
üç saat var.
Ama yolumuz da var.
Çok uzak mı?
O zaman bayağı oturacağız burada.
Ömür ellerinde. Ya otururuz bir saat yemek yeriz.
Sanırım sanırım aynen. Terasta hani duracağız falan galiba.
Aynen. Biraz erken yeriz de şey yaparız. Alır erken yeriz.
Aynen. Neyse bir şey olmaz herhalde. Bir de orada da devam edersem ve çok güzel ilerlerse bana çok güzel içerik çıkar.
İnşallah.
Ver ben çekeyim, sizi de çekeyim. Ver. Bana dedi ki yedi. Aşkım ben yememe yaptı. Ben de dedim ki <laughs> başka bir şey yok.
Kolamız da burada.
Sponsorluk değildir. Ya kolunu bitir ayrılalım ya da ayrılalım ya da bitir git ayrılalım.
Kolan bitince ayrılacağız. İstersen kolanı bekle bitir git. İstiyorsan bitirerek git al yanına.
Yemek yedik şimdi. Birkaç yere bakıyorlar, takım makı falan. Bizim çok uzak olduğumuz şeyler. Paramız yok da biz öğrenci insanız.
Çünkü biz bugün hem yemek yedik hem tatlı yedik ve bir daha fena kahve içeceğiz.
Evet, kahve içeceğiz.
Çok zenginiz oğlum, her öğrencinin yapabileceği.
Yalnız üçte üç, full artı full.
Yani <laughs> bu para nereden geliyor diyorlar.
Kaliteli bir gün bu arada.
Bilmiyorum.
Tabela bedelim yirmi milyon T L. Ticareti bilmiyor, matematik hesabı kuramıyor.
Bu para nereden geliyor?
Abi bu kız var ya, bu editler için doğmuş, yemin ederim.
Şimdi bir de hani şeyi de çıkartıyorum ya sana, oraya koyacağım yeri de çıkartıyorum.
<laughs> Ay çok komik. <laughs> Çok komik ya.
Çok iyi.
Mükemmel bu arada.
Bu para nereden geliyor diyor. Biraz da yavaş yürüseydim. <laughs> Koştum.
Yani hava mükemmel, görüyorsunuz. iki x giyiyor bakın.
Manzara güzel ama benim manzaram.
<laughs> Çekeyim mi? Çekmiyorum. <laughs> Ama bu haksızlık yani.
Abi bütün vlogda ben varım.
Harbiden bu arada.
Her şey baş çek.
Evet, şu mekan arkadaşlar.
Mekan tam olarak gerçekten buraya mı ya?
Mükemmel bir ortam. Şöyle, şöyle yani. Burada şimdi anlatıyorum. Burada işte oyun ve yazılım şeyiyle alakalı bir tane topluluk şeyi var.
Şey burası da biz yani gireceğiz.
Onun tanışması var. Onun için geldik. Şimdi içeride devam etmeyi düşünüyorum inşallah.
Çay içeriz aynen.
Çay içeriz. Şimdi geldik biz bir saat, bir buçuk saat önce geldik buraya. Mekanı biz açacağız. Etkinliği biz başlatacağız.
Hiçbir yere sığmadık. Şunu göstereyim.
Evet.
Hiçbir yere sığmadık, o yüzden masaya oturduk.
Evet, doğru diyor. Aynen, masaya oturup bekliyoruz şimdi. Altıda başlayacak. Biz o zamana kadar ne yapacağız acaba ya?
Merak ediyorum.
Zaten yarısı biziz herhalde. Diğer yarısı yok.
Zaten biz
Bilmiyorum ki.
üst katı var mı? Üst katı varsa üst katı. Şey işte sinek varmış. O sinek de o incirin oluşmadan önceki halindeki çekirdeğin içine sanırım giriyormuş.
Anlat kız anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye?
Ondan sonra ortada bir tane polen gibi böyle yumurta bırakıyormuş. O yumurtalar da içinde oluşum sağlıyormuş ve sonra da incir oluyormuş.
She was a fairy.
Ve sonra hatta içindeki o damarcık damarcık şeylerin sebebi sanırım oymuş.
Bir sürü incir var peki. Bir sürü böcek mi var şimdi?
Böcek değil.
Böcek hangi incire daha önce bir böceğin girip girmediğini nasıl anlıyor?
Şimdi ChatGPT'ye soracağım.
<laughs> Her şeyi ona soruyor zaten.
<laughs> Ama gerçekten öyle. Öyle oluşuyor yani incir.
Ben buna inanmıyorum.
Lan ChatGPT lan.
<laughs>
<laughs> ChatGPT'ye sordum. Gerçekten doğru.
Doğru.
Evet. Her yerde bunu e, doğruluyorlar yani. Yanlış değil.
Çok şey oldu. Uncut
Bir şey diyeceğim. Bahar Candan'ın bir videosu var ya. Nasıl yani? Ben gidiyorum o zaman. Nereye gideceğim diye.
Of çok gerildim.
Ben burada devlet devlet dairelerinde böyle hissediyorum.
Sen çok.
Nereye, nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum.
Düzgün de yönlendirmiyorlar.
Tüm şey süreci, tercih süreci, tercih sonrası süreç. Hepsi böyleydi yani. Ne yapmalıyım şu an?
Üniversite kayıttı bilmem neydi.
Aynı, aynı kafenin içinde yürüyoruz. Nereye oturacağız? Şüpheli şaibeli.
Bana ne ya? İlk ben oturdum.
Ne demek? Evet.
Gerçekten fotoğraf çekelim.
Diyeceğim, ben iPhone bile kullanmıyorum. Benimki hayır iPhone da iPhone şarj aletinin çakmasını bile kullanmıyorum yani o derece.
Sen iPhone değil mi şu anda? Ne kullanıyorsun abla?
<laughs> Onun da çakması var, onu kullanıyorum.
Ha, bende ne var mesela?
Ne yapıyorsunuz? Ben siz
Ben kameran çok kötü.
Ya bir şey diyeceğim, ışıktan bu arada ama niye böyle anlamadım ya.
Ver bakayım de şöyle bakayım. Işıklar çok.
Ay, şu an daha iyi bu arada.
Çünkü ışık buradan geliyor arkadaşım.
Ama
Ben sizin kameramanınız oluyorum.
<laughs> evet. Bugün kameramanımız iki İrem, bir Betül'dü.
Ben hiç kameraman olmadım.
Ne demem lazım?
Ne demem lazım?
Yeterli. Ya iki saattir burada oturuyoruz ya. Hala da hiçbir şey yapmıyorlar. Yani
Ama bir saniye.
geldiğimiz yola değsin diye bekliyoruz herhalde galiba.
yüzde on indirim.
Güzel.
<laughs> Nerede bir oraya yerleş.
İşte böyleydi yani. Görüşmek üzere.
Allah Allah.
Böyle konuşuyorlar işte yani şu anda tanışma gibi bir şey. Ama beni çok sarmadı yani. Tanışmadan sonra oyun vardı herhalde değil mi?
Vardı. Ee, çok sıkıcı geldi bana.
Bana da. Ben giderim herhalde birazdan ya.
Ben de gidebilirim. Bir de acıktım.
Bir de ben dedim ki yani bana içerik çıkar, çekerim bir şeyler. Oyun moyun.
Ya çıkabilir aslında biraz daha dursak ama ne bileyim saat çok geç oldu ya.
Ama hiç yaptıkları bir şey yok ya.
Eve ne ara gideceğim mesela? Saat yedi buçuk olacak yani.
Yedi buçuk neredeyse. Benim eve gitmem zaten sekiz on beş falan.
Benim sen gene iyi.
Çünkü on beş dakika yürüyeceğim.
sekiz on beş. Bir saat.
Yedi buçukta çıkarsam. on beş dakika.
Oğlum o zaman ben eve onda falan. <laughs>
Hayır, on beş dakika yürüyeceğim. Yedi buçukta çıktım, yedi kırk beş. Otobüsü bekleyeceğim.
on beş dakika.
Gelecek, bineceğim, gideceğim. Daha çok iş var.
İyiymiş o da.
İşte bilmiyorum. Beni çok sarmadı ya. Ama genel olarak bugünü beğendiğim için şu an üzülmüyorum. Yemek yersem bir de.
Çünkü fotoğraf çekindim.
<laughs> Evet, fotoğraf çektim.
Çünkü yemek yedim ve e, tatlı yedim.
Evet. Evet, nasıl biliyor ama var ya. Öğrenmiş artık yani.
Biliyorum.
Evet.
Benzediğini düşünüyorum.
Neyse bir şey olursa yine çekerim ya.
Şu an şurada konuşuyorlar.
Ben bu kızı çok seviyorum. Öyle.
Ay, konuşanı da göremiyoruz ama böyle konuşuyorlar şu anda. Bakalım ne anlatıyorlar acaba.
Konuşuyorlar işte, siz anlamasanız olur.
Evet, gördüğünüz üzere böyle.
Abi bizi kardılar şimdi yani, karacaklar da. Biz gidiyoruz gidiyoruz diye şey yapıyorlar. Bu arkadaş da bütün herkes <laughs> oldu.
O sarıl. Ama kaynaşmasınlar mı? Aralarını alsınlar birbirlerine.
Değil mi? Doğru. Biz de buradan kalkmıyoruz işte, oturuyoruz.
A few moments later.
Abi bize az önce diyordu ki biz gitmeyelim. Biz oturalım diyordu. Herkesten önce gitti oturdu ya. Şimdi şöyle elimde kart var. Aynen.
Şimdi e, Yağmur'da kart var. Bir tane animasyon karakteri var. Ve e, kızlar soru soruyor. Kadın mı erkek mi gibi sorular. Yağmur da evet hayır diyor. Ve bilmeye çalışıyorlar. Bu kadar.
Yeni mi? Yeni mi?
Beni çekme. Onu bir şey söyleyeyim. Hayır. YouTube kanalı var.
Ne? The Medine. The Medine. Aa, mavi mi? Şimdi çıktım. Yanımda Nurdan var ama kendisi görünmek şaşırttı. İnanamıyorum. İnanamıyorum teyze. Onunla beraber durağa gidiyoruz. Diğerleri hala oturuyorlar. Devam ediyorlar ama benim canım çok sıkıldı. O da kalkmak istedi zaten. O yüzden gidiyoruz şu anda. Ee, kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, artık bir şeyler yapmayı unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesi için aynen takip edin yani.
Takip edin.
Öpüyorum. Size görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.